Evet Ümit Bey. Havalı tabanca nedir?
Havalı tabancayı alıyorsun, bir havaya sahip oluyorsun.
And his name is John C.
Evet arkadaşlar, bugün size havalı tabancayı anlatacağız. Kendi silahımla anlatıyorum ben. Arada dediğim şeyleri inşallah koyarsın. Geçen dedim ki buraya dedim şunu koy. <laughs> O da öyle koymuş.
Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi?
Bu konu hakkında çok soru geldi.
Ya dayı yalan konuşma amına. Biraz delikanlı olun ya.
Havalı silah nedir demiş. Kim demiş? Kimse dememiş. Biz dedik. Havalı tabancayı tanıtalım dedik. Havalı tabanca alırlarsa bir havaları olur dedik.
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni. Harbiden böyle dedim.
Kaç kişi var orada?
100 kişi, 200 kişi, 300 kişi belki de. Siktir git lan dedim sana amına koy.
Evet arkadaşlar. Havalı tabanca 500 FPS sınırı olan, hatta havalı tüfek de dahildir buna. Havalı silahlar 500 FPS sınırı olan Türkiye'de, ben böyle biliyorum. Green gaz atan tabanca ve tüfeklerden daha güçlü olan, cam, metal gibi şeyleri delebilen ve
Nice. Oh my God! Wow!
metalik yapıya sahip olan, ağır olan, birebir kopya olan silahlardır. Ne işe yarar? Adam yaralayabilirsiniz, hayvan korkutabilirsiniz, hayvan öldürebilirsiniz, kaçırabilirsiniz, yaralayabilirsiniz, caydırıcılık için kullanabilirsiniz ve yanınızda taşıyabilirsiniz. Nasıl taşıyabiliyoruz ya? FBI open up!
Oh my!
Şöyle taşıyabiliyorsunuz. Çantasında boş bir şekilde, şarjörün içinde mermi dolu olmayacak, tüp takılı olmayacak ama tüp mermi kutunun içinde bulunabilir, problem yok. Ve mutlaka satın alma belgeniz yanınızda olacak. O sizin ruhsatınız sayılır. Niye? Çünkü kanun yok. Ülkemizde havalı silahlarla alakalı, airsoft'la da alakalı bir kanun olmadığı için bu silahları taşırken kutusunda taşıyın, çantasında taşıyın. Tüfeklerin de büyük çantaları oluyor. Onları da taşıyın. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Polislerin çoğu da bunlar hakkında bir bilgiye sahip değil. Özelliklerini zaten biliyorsunuz. Kanalımızda diğer videolara bakabilirsiniz. Hatta bu silahı da, elimde görmüş olduğunuz silahı da tanıttığım bir video var. Onu da buradan izleyebilirsiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Peki havalı silah alırsak ne olacak? Havarız olacak yani, ne olacak?
Yeter lan yeter! Yeter!
Peki abi üzerimizde taşırsak ne olur? Dop dolu bir şekilde taşıdık. Artistlik belimizde taşıdık, ne olur? FBI open up!
Ne olur hocam?
Çok kötü şeyler olur yani. Büyük sıkıntıya girersin ya. Polis yakalar, der ki kardeşim ne yapıyorsun der. Peki abi üzerimize dolu bir şekilde taşıdık belimizde. Polis de bizi yakaladı, ne olur? Ceza yersin. Ne cezası yersin? Para cezası yiyorsun.
Kanun yok ama ceza var yine de. Ben de anlamadım. Böyle arkadaşlar, havalı silah güçlü silah demektir. Silah kullanmayı bilmeyenlerin harcı değildir. Önce silah tutmayı öğrenin. Ateş etmeyi öğrenin.
Bunun hakkında da bir video çektik. Kanalda o da. Yine evet.
Onu da buradan bulacaksınız. Öyle. Ondan sonra havalı silah alırsınız. Almışken de NATO standartlarına uygun Picatinny raylı bir model alın. Bak biz akşamları burada geziyoruz. Fener takıyoruz. Bilmem ne oluyor. Lazer takarız. Siz de yaparsınız. Doğru düzgün bir şey alın. 1000 lira daha verin. Bekleyin. Bütçeniz uygun değildir. 1000 lira daha koymak için 2 hafta daha bekleyin. Düzgün bir şey alın. Güçlü bir şey alın. Biz genelde silahlarımızı 490 FPS civarı tutuyoruz. Minimumumuz 450 FPS civarı oluyor bizim. Güçlü modelleri alın. Çünkü güçsüz modelleri de var. Blowback'li alın. Keyif veriyor yani, tepiyor geri. Allah'a emanet olun. Abone olun. Abone, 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 abone. Bak her yeri çarık çürük, görüyor musun? Biz daha bunu alalı kaç ay olmadı ki? 3 ay olmadı. Ama namlusu falan böyle düşme izleri. Toprağın içine atarım ben bu silah. Bu silah böyle kullanılır abi yani. Kibar Feyzo gibi bunu böyle yere bırakamazsın.
Tamam kardeşim.
Silah bu silah. Sağlam şeyler alın. Şöyle sallansın şöyle. <laughs> Metal oldu anlaşılsın.
Peki blowback'le mi tavsiye ediyorsunuz, blowback'siz mi?
Blowback'siz hissiyat vermiyor. Ben ateş ettiğim zaman tepiyor azıcık. Elimizde hissediyoruz ama videoda göremezsiniz çok. Gerçek silah değil ki.
Peki şu çok soruluyor. Asıl sorulan mevzu şu. Bunu da bu videoda bir açıklık getirmiş olalım. Genel olarak buna ben cevap verdim. Benim açımdan baktığımız zaman havalı silahın bir insanı öldürmesi çok da kolay değil. Biraz çaba isteyen bir şey. Peki sizce havalı tabanca için diyorum. Tüfeklerden bahsetmiyorum. Tüfekler daha güçlü oluyor. Havalı tabanca adam öldürür mü?
Mez. Öldürmez. Öldürmez abi. Yani çatır çutur öldürmez ya. Hiçbir şekilde öldürmez. Ama yaralar. Aynı noktaya 4-5 şarjör boşaltırsın. Hepsi de tam güç tüp olur. Yine öldürmez abi ya. Yaralar ya.
Peki boğazdan tam nefes aldığımız yerden.
Boğazdan düşündüğüm halde öldürmez. Boğazdan düşündüm ben de. Ne olur biliyor musun? Mermiler orada toplanır. Tam içine de girmez. Ha, şah damarı var. Şah damarına arda arda güçlü tüple 4-5 şarjör sıkarsın. Adamın damarı patlayacağı için ölür.
Ya ben de çaba gerektirir diyorum.
Çaba gerektirir yani.
Bir de sakat bırakma ihtimali var.
Böyle özel çaba.
Yani kör etme, sağır etme.
Adamın da sabit durması lazım öyle ölmesi için.
Evet.
Böyle bekleyecek yani. Böyle öldür diye böyle.
Ya bir kargaşada bir kavga esnasında birinin tam böyle şah damarına sıkmak hiç kolay değil.
Değil yani.
Değil.
Damara denk getireceğim.
Ama korkutabilir ki Türkiye'de gerçi silahlara karşı genelde bıçak çekiliyor ama
Ya silah çekeceksin. Bacağına sıkacaksın. Canının yandığı zaman adam diz çöker öyle durur. Ha durmadı karnına sıkarsın. Kollarına sıkarsın. Sana vurabileceği yerlere sık.
tabii kimseye tavsiye etmiyoruz bunu. Hani yapmayın arkadaşlar.
Tavsiye etmiyorum. Millet psikopat olduğu için.
Merak edildiği için cevap veriyoruz sadece.
Millet psikopat olmuş hep.
Siz de yanınızda silah bulunduruyorsanız, baktınız baş edemeyeceksiniz. Canınız gidecekse, abi silahım var ya. Yani canın gidecek, gücün de yetmeyecek, silahın var işte. O zaman kullanmazsan sen öleceksin de. Bacağına macağına sıkar. Gözüne ateş et demiyorum yani.
Kimseye öyle bir duruma düşürmesin.
Allah. Bir de milletin gözüne kulağına ateş etmeyin bak. Yani
Kimseye de benim silahım var diye artistik yapmayın arkadaşlar. Polis bir alırsa içinizden büyük geçerler yani. Dayak yersiniz diye tahmin ediyorum ben cezadan çok.
mutlaka silah kullanma durumuna gelmeden hemen önce silahım var diye tehdit etmek yerine adamın üstünde bir şey olabilir mi onu düşün. Bende silah var dersin, adam bir çıkarır. Gerçek silah.
Bir çıkarır Glock 18'i. Ta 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 bir tarar. <laughs>
Şuradan şöyle çektiği gibi tırrıp bitti. Öldün.
Yani karşındakinin de gerçek silah çekebileceğini düşünmen lazım. Türkiye gibi bir ortamda.
Türkiye gibi bir ortamda.
Avrupa'da yaşamıyoruz ki. Avrupa'da bunların galiba yasası var özel.
Yasası Avrupa'da var. Amerika'da çok sıkıntılı. Taşıyabiliyorsun istediğin gibi.
Avrupa'da genelde izin vermiyorlar yani, sıkıntı çıkartıyorlar.
Yani Avrupa'da bir Finlandiya çok serbesttir.
Kolay kolay.
Sırtında tüfekle dolaşmak falan serbest. Ama refah seviyesi çok iyi olduğu için serbest. Yani hobi amaçlı diyor ki polis, işte devlet, benim diyor vatandaşım zaten huzursuzluk yaratan bir vatandaş türü değil. O yüzden refah da çok yüksek olduğu için hobileri vardır diyor. Bir evde 4-5 tane silah bulunduruyor adam. Sırtında da keleşle markete gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten kimseyi vurmayacak. Ama burada adamın çakısı var. Parmak çakısı. 3 tane adam öldürüyor ya o çakıyla. Düşünsenize gerçek silah vardır yani. Milletimizde var. Magandalar her gün gece ateş ediyor. Biz videolarımızın çoğunu gece çekiyoruz. Burada silah sesleri yankılanıyor. Yani elimizdeki bu silahlarla o adamlara ne yapabiliriz ki? En fazla 50 metreye kadar onları vurabiliriz. Ama onların mermisi bizi bir kere vurursa bittik. Var mı başka sorumuz? Havalı silah olunca güzel bir şekliniz olur. Caydırıcılığınız büyük oluyor. Diyelim 4-5 tane, 6-7-8 tane köpek size saldırıyor. Havaya bir tane çat diye ateş edin, hepsi kaçıyor. Hem kulaklarının çok hassas oluşu, hem yüksek ses çıkarması. Hayvanlara karşı da caydırıcılık oluyor. Tavsiye ediyor muyum? Airsoft'tan daha çok havalıyı tavsiye ederim. Oyun oynayacaksanız Airsoft'u tavsiye ediyorum. Ekol markasını da tavsiye ediyorum. Lütfen beğenerek, abone olarak ve arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olun. Silahları tanıtıyoruz. Almak isteyen olabilir. Mutlaka bize danışsınlar. Ve yorumlarda yapmamızı istediğiniz videolar hakkında bize fikir sunabilirsiniz. Olumlu eleştirilerinizi bekliyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.